Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan abi. Bugün sizlerle başlıktan da gördüğünüz üzere çok fazla yapmayı sevmediğim fakat Trade Up serimizde devam ediyoruz. Sevmememin en büyük özelliklerinden bir tanesi genellikle batmam. Fakat bakalım bu şans yüzümüzü güldürecek mi yoksa güldürmeyecek mi? Bugün sizlere çok tatlı bir trade up'ım var. Trade up'ım tamamen Dust iki koleksiyonu ve banka koleksiyonundan yer alıyor. Banka koleksiyonu kullanmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi outcome'ların sadece üç tane olması ve outcome'ların fiyatları da eyvallah bir nevi cinsinde olması. Trade yaklaşık olarak üç üç buçuk dolar arasında olarak sayabiliriz. Böylece iki kere yapacağım trade up'tan. Ve kötü bir şey gelse dahi en azından bir tane trade up'ın parasını üç aşağı beş yukarı çıkartabiliyorum. İtemlerin T L fiyatlarını söylememiz gerekirse benim yaptığım burada akıllıca bir şey var. Fark ettiğiniz veya fark etmediğiniz üzere float yeterli olduğu için bu koleksiyonları, yani Dust iki koleksiyonları minimal wear aldım ve buradaki Nova'ları ise Factory New aldım. Trade up'ta en önemli kısım tamamen ve tamamen burası. Ana filler itemlerinizi, yani filler olarak kullanacağınız buradaki banka koleksiyon itemlerinizi low float Factory New alın. Kalanları ise direkt minimal wear alın. üç tane olacağı için buradaki dört, yedi tane Factory New daha üstün gelecektir. Ve büyük bir çoğunlukla çok çok aptalca bir hata yapmadığınız sürece böyle bir possible outcome'a sahip olacaksınızdır. Biz tabii ki de Dust iki koleksiyonundan bir şeyler istiyoruz. Bunları istememin en büyük sebebi şu: ya gelecekte daha pahalı trade up'lar yapmak için hazır elimde item bulunması ve bunlar bulunurken aynı zamanda Dust iki koleksiyonu, operasyon koleksiyonu olduğu içerisinde de güzel bir geleceğe yönelik bir yatırım olması. İtemlerin ortalama fiyatları zaten on iki, on üç ila on dört lira arasında değişiyor. Buradaki itemlerin gene burası da aynı şekilde. Fakat on iki on üç liraya rahatlıkla bulabilirsiniz az aşınmışları. Bu banka koleksiyonlarında tanesi üç nokta yetmiş birden bir sürü satılıyor. Rahatlıkla alabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, yavaş yavaş artan koleksiyonlardan bir tanesi, çünkü trade up'lar gene oluyor burada bildiğiniz üzere. Bugün iki tane yapacağız. Fakat videoya daha ayrıntılı geçmeden önce sponsorumuz olan SkinsMonkey'e teşekkür etmek istiyorum. LEGOCAN koduyla ilk takasınızda beş dolarlık bonusunuzu alabilirsiniz ki zaten sol aşağıda daha ayrıntılı bir şekilde yazıyor. Ve siteye para atarken de LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beş nakit bonusuna sahip olabilirsiniz. Şimdi ayrıca SkinsMonkey bildiğiniz üzere hızlı bir şekilde trade yapmanızı sağlıyor. Bir sürü itemi var ve direkt ben sallıyorum, bıçağımı değiştirmek istiyorum. Tamam, hemen değiştirelim. Bir de üstüne üstlük ilk takasımdan beş dolar bonusunu da vereceğim. Ve aslında bir nevi hiçbir şey kaybetmemiş gibi olacağım. Steam pazarına satacağınızda direkt SkinsMonkey'de takaslayabilirsiniz ve daha avantajlı sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi trade up'ımıza geçelim ve birkaç bir adet trade up yapalım. Burada dediğim gibi unutmayalım. üç minimal wear kullanıyorum ki hatta buradakilerden bir tanesi field tested olmuş.
Ben bile yanlış işaretlemişim görmüş olduğunuz üzere. Direkt üç tane minimal wear kullandığım zaman dahi çok daha düşük bir float'a elde edeceğim. Ben hatta araya bir tane bile field test'i sıkıştırabilirmişim elimdeki olan float ile. Ki hatta yüksek ihtimalle trade up'ların bir tanesini field tested ile yapacağım. Daha avantajlı olsun diye olabilir. Çünkü bu zaten görmüş olduğunuz üzere field tested fakat oldukça low bir field tested baktığınız zaman. O yüzden imkanı sağlıyor ama siz üç minimal wear yedi tane factory new yapın. İnce numara detayına girmek istemezseniz. Allah. <laughs> Ya, yanlış oldu. Arkada çalışıyordum da arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere bir sürü e, şeyimiz var. Skinimiz var ve bunlardan başlayacağız. Bir A U G'larımız var. Bir adet de M iki yüz kırk dokuzlarımız var. Bunları teker teker kullanacağız. Öncelikle A U G'lardan başlayalım. Depoya kaldır dedik. Takas kontratını kullan diyoruz. Ve buradan A U G'umuzu seçiyoruz. Bunların hepsi zaten görmüş olduğunuz üzere az aşınmış veya minimal wear. A U G'larımız nerede? Burada. Bu setten yapmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi hem Dust koleksiyonunda bu P iki yüz elli Nova, Otto ve Galil'lere gelirse U S B turuncu Anolis, kırmızı Tibet ve Mac'ten sertleştirilmiş kasanın trade up'ını yapma ihtimalim de var. O yüzden bunları da umacağız. Şimdi burada çelik kafeslerimizi koyuyoruz ki bu yıllarca herkese oyundan en az bir kere düşmüş bir skin değilse hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Ee, iki tane var bildiğiniz üzere. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olabilirsiniz. Onun dışında hadi gidelim, geçelim ve tekrardan SkinsMonkey'e bakmadıysanız bakın, hemen promosyonlarımı yapıyorum. üç, iki ve bir. Buglandı lan. Tak. Ananız. Anla ki, anla ki, anla ki, anla ki. Abi hani idle'lı bir trade up yapıyoruz. Onda da buglanıyor. Şaka gibi ya. Şimdi buradaki görevde kullanılmışın görevde kullanılmışı koyacağım. Çünkü az aşınmışlardan bir tanesi bana kalsın. Mantık olarak. Nova'larımızı buraya koyalım. Çünkü floatlara baktık ve yetiyordu gibi görünüyordu. Problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Sadece en düşük floatluyu bende kalsın. Gelecekteki trade up'larda işimize yarar diye yorumladım. Tamamdır. Bu ikisini atıyoruz. Ve buradaki de ikinci trade up'ımızı yapıyoruz. Hatırladığınız üzere P iki yüz elli Nova, Otto veya Galil'ler görmek istiyoruz. Özellikle ben şahsen P iki yüz elliyi beğeniyorum. P iki yüz elli olursa daha da mutlu olurum gibi düşünüyorum. üç, iki ve bir. Galil'leri gördüm. Nasıl mutlu oldum. Nasıl mutlu oldum var ya, size anlatamam. O kadar mutlu oldum ki Galil'leri gördüğüm anda Smoking çıktı. Arkadaşlar ne kadar para yatırdık? kırk liramızı geri aldık. Ee, bakmak gerekirse itemlerin tanesini hemen bir hesap makinesi açalım, sizlere gösterelim. Totalde kırk lira geri aldık tanesine ve seksen lira aslında geri almış olduk. Ee, üç nokta yetmişten biz total olarak yedi tane aldık. yirmi beş yirmi altı lira para yapıyor diyebiliriz. Hatta buna basitçesinden. Ve on üç liraya da üç tane aldık.
Artı yirmi beş dediğimiz zaman trade up'ımızın tanesi aslında altmış dört liraya geldi. üç aşağı beş yukarı olarak ve totalde yüz yirmi lira para harcadık. Bakayım. Aynen. Totalde yüz yirmi lira para harcamışız neredeyse bir önceki cüzdanıma baktığım zaman. Ve burada da çarpı iki yaptığım zaman totalde trade up'ımız bize yüz yirmi beş yüz otuz lira civarına gelmiş. Çok büyük para kaybettik mi? Para kaybetmedik kesinlikle. O yüzden trade up aslında avantajı, bize çok büyük bir kayıp vermiyor. Fakat şanssızlığımızdan ne yazık ki ve ne yazık ki olarak istediğimiz bir outcome gelmedi. Buradaki bize gelebilecek C Z ile, e, şey verdi. Galila'ları verdi. Sonraki trade up'larda görüşmek üzere. Yapabileceğimiz bir şey yok. Bu arada bu itemleri de tutacağım çünkü banka koleksiyonunda skinleri de belki görürsünüz. Trade up olduğu için artan skinler ve çok çok kötü de elinizde tutmamalık skinler değil. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.